Herkese selam arkadaşlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Ben kahvemi aldım ve masama geldim sonunda. Bugün birazcık işim vardı sabahtan, onları hallettim. Şimdi hazır ve nazır olarak masama gelmiş bulunmaktayım. Bugün diyorum ki çok güzel bir ders çalışalım. Dün de 4 saat 14 dakika boyunca ders çalıştım. Şöyle göstereyim. Türkçeden iki tane video izledim. Programını da göstereyim. Öyle daha güzel olur. Dün bunları yaptım. Türkçeden sözcüğün anlam özelliklerini yaptım. Bu gerçekten bayağı uzun sürdü. Öznur Hoca'nın paragraf kitabını almıştım. 20 günde zemin hazırla paragraf kitabını. İlk olarak konu anlatım videosunu izledim. İki tane videoydu zaten. Sonrasında zemin hazırla paragraf kitabından soru çözümü yaptım. Toplam 5 tane test vardı. Hocamız dedi ki benle birlikte çözün. O yüzden çözdükten sonra hocayı izledim, çözdüm. Hocayı izledim. Bayağı bir saat sürdü. Sonrasında coğrafya çalıştım. Coğrafya konudan çözeceğim sorular vardı. Onları çözdüm. Hem de benim için bir tekrar oldu. Ama matematiğe çalışamadım. Çünkü Türkçe dediğim gibi çok fazla uzun sürdü. O yüzden matematik çalışamadım. Şimdi ise günün planını yapacağım. Hemen yapıp geliyorum neleri çalışacağımı. Sonra sizlere neleri çalışacağımı anlatacağım. Planımı yaptım, geldim. Şöyle göstereyim size planımı. Türkçe'de sözcükler arası anlam ilişkilerini yapacağım. Coğrafyada ise yer şekillerinden iç ve dış kuvvetler ve jeolojik zamanı yapacağım. Bunlar birazcık uzun olduğu için ayrı ayrı yapacağım yer şekillerini. Şimdi ilk olarak Türkçe ile başlayabiliriz. Şöyle oynatma listesini açtım. Şu iki videoyu izleyeceğim. Odaklayayım size. Şununla şunu izleyeceğim. Sonrasında bunların paragraf çözümleri var. Şu kitap için. Bu kitap içinde paragraf çözümleri var. Burada hocamız konu anlatıyor aslında. Onda da şu videoyu izleyeceğim. O da 37 dakika. Ben hızlandırarak izliyorum. Odakladım, evet. Şunu izleyeceğim, 37 dakikalık olan videoyu. Böylece Türkçeyi bitirmiş olacağım inşallah. Bugünlük ama. Ben masamı ayarlıyorum. Birazcık ben aşağıda çıkıyorum, yukarı kaldım. Şöyle yapacağımız kitapları da ayarladım. Buradan ödev veriyor hocamız. Şu iki kitaptan ödev vermiş bu videoda. Ona da baktım neyden ödev veriyor diye videonun sonuna. Bu iki kitaptan ödevimiz olacak. Bunları da birlikte çözeceğiz hatta. Şimdi Türkçeyi açayım. Bundan gideceğim. Zaten coğrafyaya gelince coğrafyayı da gösteririm size. Hadi o zaman ders çalışmaya başlayalım. Hemen siz de masanıza oturun. Bu videodan sonra ya da bu videoyla birlikte ders çalışmaya geçin. Birlikte başlayalım. O zaman ben videomu oynatmaya başlıyorum.
Ve sözün anlamı ünitesinde yeni bir başlıktayız. Bu dersimizde eş sesli sözcükler, eş anlamlı sözcükler, yakın anlamlı sözcükler ve karşıt anlamlı sözcüklerden bahsedeceğiz.
Evet arkadaşlarım, şimdi Türkçe'de konu anlatım kısmını bitirdim. Şu an buradayım. Şimdi ise hocamızın verdiği ödev kısmına geçiyorum. Videomu açtım. Şöyle de test kitabımı açacağım. 6. testi birlikte çözeceğiz hocayla. İlk kendim çözüyorum, sonra videosunu izliyorum. Orada anlatımlar yapıyor hocamız. Burada bir defter tutmamızı istemişti hoca. Onu da sizlere göstereyim. Biliyorsunuz ki ÖSYM böyle bilinmeyen kelimeleri sormayı çok seviyor. Mesela şey gelmişti, sağaltıcı kelimesi gelmişti bir sınavda. Hocamız da bu şekilde bir defter tutup bilmediğimiz kelimeleri yazmamızı istedi. Ben de bu şekilde yazdım. Arka sayfası da var. Şimdi izlediğim videoda da yazacağım. Bu şekilde siz de güzel bir defter tutarsanız bence faydalı olur. Bunları açıp açıp okumayı düşünüyorum. Peki defterimin tatlılığı. Şimdi dediğim gibi paragraf çözmeye başlayacağım. 37 dakikalık bir video ama ben 2x'te dinliyorum. Çözümle birlikte bir 40 dakikamı bulur diye düşünüyorum kendim de çözdüğüm için. O zaman paragraf çözmeye geçebiliriz.
Zemin hazırlığı program anlam bilgisi kampının ikinci gününden herkese merhabalar.
Evet arkadaşlarım, şöyle bir testi bitirmiş bulunmaktayım. Şuradan durdurayım kronometremi, şöyle göstereyim. 1 saat oldu. Birazcık oyalandım çünkü burada internet çekmiyor bizim odada. O yüzden gittim bunları indirdim. Hala da şu iki video iniyor. Bunları da büyük ihtimalle şu videoyu bitirdikten sonra indirmek için salona giderim. İnternet salonda çünkü. Şimdi paragraf bittiği için hatta bunu silelim. Bu videomu izleyeceğim.
Birlikte çözüyorsunuz. Haydi bakalım birinci soruyla başlıyoruz.
Bu videoyu da şu kitapla gideceğiz bu video içinde. Hemen önüme bu kitabı da aldım. Bu şekilde. Bunu da izleyip geleceğim hemen. Hatta şunu da göstereyim size yazdıklarımı. Belki siz de bakmak istersiniz. Ekran görüntüsü çekersiniz. Bu iki videoda yazdıklarım bunlar.
Bugün şunu öğrendim, size de söyleyeyim hatta. Mütevazı kelimesi alçak gönüllü demekken yeni bir kelime eklenmiş bize, mütevazi. Bu da birbirine paralel olan demekmiş. Bu belki sınavda çıkar. Yani hiç belli olmaz. Bir i harfinin değişikliğiyle anlamı değişiyor. Şöyle göstereyim size, ekran görüntüsü alırsınız belki. Bugün de yeni bir bilgi öğrendik. O zaman ben kaçıyorum bu videoyu izlemeye. Videoyu izledikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlarım, Türkçeyi bitirmiş bulunmaktayım. Bu kitaptan çözdü hocamız ama ben işaretleme yapmadım üstüne. Sonrasında konuların tamamı bitince, ünite bitince tekrardan ben bunları çözeceğim. O yüzden işaretleme yapmadım. Ama bunları hocayla birlikte çözerek ilerlediğim için işaretledim bu kitabı. Gerçi bunu da videoyu durdurup da çözdüm ama yine de işaretlemedim tekrardan çözeyim diye. Türkçeyi bu şekilde bitirmiş oldum. Şöyle işaretleyeceğim. Şimdi coğrafyaya geçeceğim. Coğrafyadan da bu iki konuyu bitirmeye çalışacağım ama birazcık videoları uzun. Belki birini bitiririm, birini bırakırım. Konunun gidişatına göre buna karar vereceğim. Şimdi coğrafya için masamı ayarlayıp coğrafya çalışmaya geçeceğim. Sizin ders çalışma durumlarınız nasıl ilerliyor? Nerelere kadar geldiniz? Çalışabiliyor musunuz? Yorumlarda bunu konuşalım arkadaşlarım. Hepiniz nerelere geldiniz çok merak ediyorum. Hem de birlikte birbirimize motivasyon veririz. Gayet güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi bu kısmı izleyip geleceğim. Masamı da yavaş yavaş ayarladım. Buna geçiyorum. Yarın da stajım var. Ama çok şükür ki 1,5 gün gideceğim bu hafta. Salı günü yarım gün olacak. 28 Ekim olduğu için 29'unda da tatil olacak. Bu hafta böyle bir tatil yapacağım. Ama tatilde de ödev yapacağım. Şimdi başlıyorum coğrafya çalışmaya. Yine indirdim gidip salonda. Hemen 6. videodan başlıyorum. Videoyu bitirince görüşürüz. Bu arada şey demeyi unuttum. Türkçe gerçekten çok güzel gidiyor. Öznur Hoca'yı çok beğendim. Çok güzel anlatıyor. Yorumlarda tavsiye eden arkadaşıma çok çok teşekkür ediyorum. Siz de bence Türkçe'de eğer eksiğiniz varsa bu hocadan gidebilirsiniz. Şu hele ki paragrafta zemin hazırla kitabı gerçekten çok güzel. Çok da beğendim yani. Çözebiliyorum artık <laughs> gibi bir şey oldu. İnşallah bu videolardan sonra paragrafla aram gerçekten düzelmiş olur. Düzelirse çok mutlu olurum. Bu şekilde siz de eksiniz varsa gidin Öznur Hoca'yı alın. Çok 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 beğendim. Bu şekilde. O zaman gerçek anlamda videoyu izlemeye geçebilirim. Bunu unuttuğum için sizlere söylemek istedim.
Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Yepyeni bir üniteye geldik. İkinci ünitemiz.
Peki bakın şurada Tokat
Evet arkadaşlarım, bir videoyu izleyip geldim. Diğer videoyu yarına bırakacağım. Çünkü birazcık ütü işlerim falan var. Onları halledeceğim yarın için. Bu şekilde günümü tamamlamış oluyorum. Bu şekilde listemden de sileyim birini. Diğerini yapmadım. Tabii ki de bunu yapmamam dünyanın sonu değil. Ben listelerime bu şekilde bakıyorum. Eğer yapmadıysam kendimi bunaltmıyorum. Bunun yarını da var. Sonuçta sınav yarın değil. Yarın daha fazla çalışırım ve bu listemdeki konuyu bitirmiş olurum. Siz de listelerinize bu şekilde bakın. Hani demeyin çok az çalıştım, yapamadım, az çalıştım olmayacak falan demeyin. Sonuçta dediğim gibi sınav yarın değil. Coğrafyayı siliyorum. Sadece jeolojik zamanlar kaldı. Bunu da bitiririm. Bugün çalıştıklarım bu kadardı. Sizlere dediğim gibi Türkçe'de Öznur Hoca'yı gayet beğendim. Çok güzel anlatıyor. Çok da emek verilmiş videoları. Kitapları da aynı şekilde öyle. Sizlerin de eğer Türkçe'de çok fazla eksiği varsa Öznur Hoca'ya bakabilirsiniz. Geçen attığım videoya da şöyle bir yorum gelmiş. Engin Hoca'dan anlamadığını söylemiş. Yüzeysel anlattığını söylemiş. Bu tabii ki de bizim bilgi eksikliğimize göre değişir. Ben de Bayram Meral'de böyle hissediyordum. Engin Hoca bana da gayet iyi geldi. Sorularını çözebiliyorum. Eğer hani bu Engin Hoca'yı beğenmiyorsanız Bayram Hoca'ya geçebilirsiniz. Bayram Hoca'yı beğenmiyorsanız başka bir hocaya geçebilirsiniz. İlla ki ben bunu izliyorum diye bunu izlemek zorunda değilsiniz. Hani başka birinden başka hocayı görüp de aa, bunu izlemeliyim diye düşünmeyin. Tabii ki de sizin beğendiğiniz hocalar olacak, anladığınız hocalar olacak. Siz izleyip kendinize göre karar verirseniz daha iyi olur diye düşünüyorum. Benim bugünlük çalışmam bu kadardı. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.